Bir konu olduğunda bir yönetime danışmamız lazım. Hani bir yönetime <laughs> sormamız lazım. Hep böyle ama o yönetim kim? Hani kimlerden oluşuyor? Kim var o yönetimde?
Organizasyon dediğimizde herkesin aklına ilk gelen o şemalar geliyor, değil mi?
Evet.
Herkesin somut olarak o şemalar var. O şemaların en üstünde genel müdürü var. İşte C E O dediğimiz, altında genel, işte o şemalar neye göre değişiyor? Coğrafi yapıya göre, üretime göre. Kimisi diyor ki ben diyor bölgeleri ayırdım üretimimi. Kimisi diyor ki ben diyor fonksiyonel bir e, ayrım yapıyorum. İmalatı ayırıyorum, finansı, muhasebeyi ayırıyorum diyor. Organizasyon şemamı o kadar kuruyorum diyor. O şemalar böyle direkt aş-, yukarıdan aşağıya doğru oluştuğunda herkes yönetime soruyor yukarıdan. Ama o şemalarda biraz yataylaşma olduğu zaman fikir alalım, kurmaylaşma, işte kurmay denen iç denetim aslında aynı zamanda kurmay pozisyonundadır. Daha katılımcı bir yönetim ortaya çıkıyor ve istisnalarla yönetim kaidesi var. Biraz önce bahsettiğim Henry Fayol bulmuş bunu. Her şeyi genel müdüre sormayalım. Her şeyi genel müdür yardımcısına sormayalım. E, zamanları kıymetli. Günde beş yüz tane mail okumasınlar. İşte işletmeye tuvalet kağıdı alınacaksa bunu muhasebe müdürü onaylamasın. Yetki verelim o insanlara ama bizde kontrol odaklı bir yaklaşım var. Yetkilerimi bırakmayayım, aman kontrolünü bırakmayayım, inisiyatif vermeyeyim yaklaşım var. E, bu yaklaşım e, çalışanlarda nasıl bir algı yaratıyor? Bakın, örgütsel davranış yönetimin en önemli dallarından bir tanesidir. Çalışan olarak öyle bir algı yaratılmışsın ki her yerin denetleniyor, her şeyin kontrol altında, hiçbir yetkin yok, çok az bir yetkin var. O zaman sabahtan akşama kadar mail atıyorsun işini yapmak için. Zaman kaybı ayrı, işte bürokratikleşme durumu ayrı. E, bu algıyı yaratanlar yöneticiler. Bu algıya da devam edenler çalışanlar. Çünkü o algıya sahipler artık. Kendilerini riske atmak istemiyorlar. Evet. Bir süre sonra da o yöneticilerin en büyük şikayetlerini her şeyi bana sormayın oluyor, değil mi? Problem aslında yöneticide, çalışanda değil ki. Çalışan sürekli amiyane tabirle fırça yeme boyutuna gelmiş. İnisiyatif kullanmış, onun karşılığında bir fırça yemiş ya da sen yetkini aşma bakayım olmuş. O gibi durumlarda tabii ki algısı bozulmuş. Bir süre sonra yük yukarıya doğru çıkmış. Yukarıya doğru çıkınca o müdürler, muhasebe, işte finans, satın alma müdürleri artık sıkılmaya başlıyorlar. Tabii ki onların da bir bilişsel kapasiteleri var. Bir bankanın rahmetli olan bir genel müdürü sürmenaj oldu. İki sene tedavi gördü. Kendini unuttu. Beyin kapattı kendini.
Hmm.
Beyin kapattı, yani durdu. Niye durdu? Çok iyi bir insandı ama bütün müşterileri ad soyadına kadar bilmek zorundaydı. Biliyordu. Bir rehberi vardı, inanamazsınız. Çok değişik bir insandı. Beyin, herkesin bir kapasitesi var, durdu. İşte bizim e, yöneticilerimizin en büyük hastalığı bu. Her şeyi ben bileyim, her şeye ben uzanayım, benden habersiz kuş uçmasın bu işletmede diyorlar. Fakat kendilerini yıpratıyorlar. Ve işletmede tek adamlık hiç iyi bir şey değil. Hiç iyi bir şey değil.